Hayat seçimlerden ibarettir ama bu tek bir şeyle yetineceğiniz anlamına gelmez. Peki ya şartlar tek bir şeyi seçmenizi gerektiriyorsa? Kişiyi aynı anda yapamıyorsanız? Kim söylüyor ki yapamayacağım? Herkes kendi hayatını kendisi verirler. Bak ben bu işe girdiğim zaman senin yaşındaydım. Ve o kadar çok insan bana neyi yapıp neyi yapamayacağımı söyledi ki. Aynı anda hem otelcilik hem restorasyon olmaz dediler. Hem hava nakliyat olmaz dediler. Hem iş hem aşk olmaz dediler. Benim sana iki tavsiyem var. Birincisi o insanları dinleme. O insanlar başarısız oldukları için senin de başarısız olacağını inanıyorlar. Üstelik bunu sana da inandırmaya çalışıyorlar. İkincisi hem Almanları hem İtalyanları Nasıl? Biri sana veya diyorsa o Biraz lazım abi kalkın yani doğru günü iyi kullanın erken kalkın gece geç saatlerde uyumayın enerjiniz doğru yerlere harcayın düzgün insanlarla arkadaşlık edin o yayılsın iyilik çok kolay yayılıyor gerçekten kötülük de yayılıyor ama iyilik daha kolay yayılıyor. <laughs>